Herkese selam dostlar. Bugün Traha Global oyununun MMORPG daha doğrusu birkaç gün önce falan çıktı abi oyun. Şimdi bu oyunla ilgili birkaç şey söyleyeceğim.
Goddess of fate. Naiad is a blessing.
Çünkü birkaç demeyeyim de yani bazı insanlar oyuna erişim sağlayamıyormuş.
But Vulcan should Naiad will never stand.
Yani çok da erişim sağlayacak bir oyun değil bu arada, yani söyleyeyim.
The soul of Naiad will lead Vulcan into destruction.
Yani iç paket 3 GB falan ama zaman kaybı. Bu arada oyunun videonun başından söyleyeyim yani.
Painful cries of the night.
Bunu videonun devamında göreceksiniz.
Are you ready to face the god of death?
Hata alanlar için şunu söyleyeceğim. Abi hata aldığınız zaman Wi-Fi'deyseniz mobil verideyseniz Wi-Fi'ye geçiş yapın abi. Bu hatanın çözümünü düzeltebiliyor. Onun dışındakileri bilmiyorum. Başka hata görmedim çünkü. Şimdi lansman haftası falan vardı. Bazı kişilerde açık gözüküyor oyun, bazı kişilerde kapalı gözüküyor. Ben de tam bilmiyorum abi bu konuyu. Şimdi oyunda giriş kısmında server kısmı var, bunu biliyorsunuzdur. Oradan seçip sonra iki tane klandan birini seçmenizi istiyor. İşte biri mavi, biri kırmızı olarak. Ondan sonra da sizi işte kadın erkek olarak 7 tane karakter seçimi bekliyor. Yani şöyle diyeyim. İşte silahşördür, yaycıdır, kılıççıdır, suikastçıdır falan, toplam 7 tane. Ondan sonra kendi karakterinizi tasarlayabiliyorsunuz. Şimdi oyunun içeriğine geçelim abi.
Eight? Let's hurry and rescue the villagers.
Evet, şimdi bizi böyle bir oyun karşıladı abi. Yani giriş kısmı olarak. Kamera ayarı güzel bu arada. Diğer bazı kısım oyunlarda bu kamera ayarlarını göremiyorduk.
They were innocent citizens. Those Vulcans! No mercy for them.
Yani bazılarında olsa da oyun gene sarmıyor. Bu arada oyunda fark ettiğim bir şey var. Düz vuruşlar sadece otomatik hedef alınan şeye vuruyor. Yani yanına da alan hasarı bırakıyor ama şu an oyunun girişi olduğu için yumruk kullanan bir şey, nasıl desem ki ya.
The kid's in danger. This way.
Yani bir karakter olarak oynuyoruz şu an.
No!
Yani şu an yumruk yeteneğini kullanabiliyorum. Bu da herhalde hikaye kısmı diyebilirim. Oyunun bir hikaye kısmı var girişte. Bu onlardan birisi. Bu hikaye kısmını ben direkt atlayacağım. Sonunda zaten bir tane boss geliyor. Boss'u yenemiyorsunuz abi. Ondan sonra oyun direkt başlıyor. Ben o kısma geçiş sağlayacağım şimdi. Evet, tam bu anda sizden kalkancı ve balyozcu olarak bir sınıf seçtiriyor.
Then you...
O sınıfta da kaybediyorsunuz abi. Karşınızdaki eleman bayağı güçlü. Şimdi bundan sonra skip attıktan sonra oyun başlıyor abi.
Are you still alive?
Şöyle bir kontrol edelim. Oyunu da bekliyorum. Evet, oyunun giriş esnasında hikaye modunu geçtikten sonra size burada sınıf seçmenizi istiyor. Buradan videolardan görebiliyorsunuz. Ben burada suikastçı olanı seçtim. Üçüncüdeki olan. Evet, çift kılıç kullanıyorsunuz. Oyunda gördüğüm kadarıyla yine bir görev var. Yani görevleri takip ediyorsunuz. Onun dışında ekstra olarak diğer MMORPG'lerle yakın bir görevleri var. Biraz oyun grafik açısından Shimmerland'ı andırıyor bana. Şöyle bir kontrol ediyorum. Pot mod mevzuları var oyunda. Level olarak biraz yavaş level atlanıyor sanırım. Bilmiyorum, ben çok oynamadım. Sadece şu an tanıtım videosu olarak çektiğim bir video var. Yani onun dışında da herhangi bir ileriyi görmedim. Bir haritada çok çok ilerileri gördüm. Yani şöyle söyleyeyim. İşte 15-25 arası bir harita, 25-40 arası, 50-100 falan cart curt diye ilerliyor. Skill'ler de yani idare eder ama keşke manuel olsaymış. Dediğim gibi direkt otomatik nişan alma özelliği var. Ve bu nişandan çıkamıyorsunuz. Bu kötü. Yani aslında kötü dediğim sinir bozucu bir şey. Çünkü mesela sen bir fight'a girersin abi, arkada büyücü vardır, önde kalkancı vardır. Sen büyücüye gideceğine otomatik kalkancıya işaret eder. Direkt ölürsün yani. Direkt bu mantıken düşündüğün zaman sarmıyor yani. Şu an görevleri yapıyorum ben. Buraları atlayacağım. Evet abi, görevler bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Yani sürekli bir görev akışı var. Bu görevleri takip ediyorsunuz. Bu arada binici olarak yani binek kısmını açmış bulunmaktayım. Buradan da kontrol ettiğiniz zaman yani oyun oynanabilir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani size bırakıyorum, oynanabilir veya oynanamaz. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben bunu <laughs> oynayacağıma Shimmerland'ı gider oynarım. Bir tık daha iyi. Orada biliyorsunuz yumurtadan binek falan elde edebiliyorsunuz. Hem kendi ev inşanızı falan filan da yani yapabiliyorsunuz. Yani Shimmerland buna bin masar. Ama işte o oyun da biraz ağır abi. Ağır olmasa oyun gerçekten iyi mi? Bunda da Türkçe dil desteği yok, haberiniz olsun bu arada. İleriki zamanlardaki çıkacak oyunları bekliyorum. Şu an ön kayıtta yine oyunlar var ama bilmiyorum ne zaman çıkar, Allah bilir.
Bekliyoruz abi. Elbet bir gün düzgün bir oyun gelecek şu piyasaya. O zaman da seri bir şekilde video çekmeye başlayacağız inşallah. Yani öyle gezip bakıyorum oyunlara ama hiç böyle beni saran türden bir şeyler göremedim daha. Yani en son Dark Nemesis falan oynuyorduk ama yani Dark Nemesis de yani çok sardığından değil ama arkadaş ortam falan yapmıştık. Bayağı insanlar oynuyordu. Yabancılar da dahil o, yani yabancılar bile yani severek oynuyordu. Kimi çok para yatırıyordu oyuna. Hani onların nasıl zevk aldığını bilmiyordum. Ben hayatta bir kuruş bile yatırmadım ama bizim yatıran arkadaşlar bile oldu. Yani ben yatırmadığım halde onları da yani solda sıfır bıraktım hatta, öyle söyleyeyim. Bayağı SG, MG farkı atmıştım. Çünkü ben aktif bir oyuncuyum bu tür oyunlarda. Öyle yani oto oyunlar sarmıyor abi. Görev oyunları sarmıyor. Yani yapacaksanız düzgün yapın. İnsanlar oynasın. Zevk alsın abi. Yani ne gerek var? Hep aynı şekil oyunlar çıkar diyorlar. İnsanlar da mecbur oynamak zorunda kalıyor. Adam çünkü hiç oynamamış ki abi, bunun düzgün halini oynamadığı için adam geliyor bana sen ne biliyorsun ki diyor. <laughs> Yani otomatik oyuna. Sen ne biliyorsun ki diyor, oyun zaten güzel diyor. Yani ne diyeyim abi, oyun İnşallah görürsünüz abi. Gerçi onlar da size çok zor gelir. Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.